Evet arkadaşlar, bir bölümümüzü daha anlatıp bitirdikten sonra gelin etkinliklerimizi yine birlikte yapalım. Uygulama alanı 1'deki etkinliklerle başlıyoruz. Birinci etkinliğimiz. Aşağıdaki birinci kutuda verilen bilgilerle, yani bu bilgilerle ikinci kutuda verilen kavramları eşleştiriniz. Buradaki kavramları. Birle hemen başlayalım. Dünyada bilinen en eski tapınak yerleşkesidir. Neresiydi burası arkadaşlar? Urfa'daki Göbekli Tepe değil mi? Urfa'daki Göbekli Tepe en eski tapınak yerleşkesiydi. Hemen karşısına F yazalım. 2'ye geçelim şimdi. Bir yerleşim yeri kalıntısı üzerinde oluşmuş topraktan tepe. Biz buna ne diyoruz sevgili arkadaşlarım? Höyük diyoruz değil mi? Topraktan tepelere biz ne diyormuşuz? Höyük diyormuşuz. Hemen bunun karşısına da H'yi yazalım. 3'e bakalım. İnsanoğlunun yaşadığı en uzun dönemdir. Hangi dönemdi bu? Paleolitik dönemdi. İnsanoğlunun yaşadığı en uzun dönem. Hemen karşısına A harfimizi yerleştirelim. 4'te devam ediyoruz. Bakın 4, Neolitik ve Bakır dönemlerinin aynı anda yaşandığı dönemdir. Biz buna Kalkolitik diyorduk değil mi arkadaşlar? Taş bakır devri olarak geçiyordu. Karşısına hemen E harfimizi yerleştirelim. 5'te devam ediyoruz. Eski taş döneminin yaşandığı İspanya'daki mağaradır. Bu ne mağarasıydı arkadaşlar? Altamira mağarasıydı. Hemen yerleştirelim buraya Altamira. Geçtik şimdi 6'ya. Tarımsal üretimin başladığı dönemdir. Hangi dönemde tarım başlamıştı? Neolitik dönemde değil mi? Cilalı taş devrinde ne başlamıştı sevgili arkadaşlarım? Tarım başlamıştı. 7 ile devam edelim. 7. Anadolu'da ilk üretimin başladığı yerleşkedir. İlk üretim. Burası neresiydi arkadaşlar? Değil mi? Diyarbakır Çayönü. Hemen karşısına i'yi yerleştiriyoruz. Bakın ilk neymiş? Üretimin başladığı yer. 8'e bakalım. Anadolu'da ilk şehir yerleşkesidir. Burası da arkadaşlar Konya Çatalhöyük'tü değil mi? İlk şehir yerleşkesi de neresiydi? Konya Çatalhöyük. Hemen 8'in karşısına da C harfimizi yerleştirdik. 9'a bakalım. Şehir devletlerinin kurulduğu dönemdir. İlk şehir devletleri yani siyasi teşkilatlanma Tunç devriydi. Hemen buraya I harfimizi yerleştirelim arkadaşlar.
Geçtik 10'a. Türkiye'de Paleolitik dönemin yaşandığı en eski mağaradır. Bakın zaten bir tane kaldı. Yarımburgaz mağarası değil mi arkadaşlar? Buraya da hemen D harfimizi yazalım. Böylece birinci bölümümüzü tamamlamış olduk birlikte. Gelin ikinci bölümümüzde devam edelim. Bakın yazının icadından önce insanların yaşamları ve dönemleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerde doğru ve yanlış yolları izleyerek doğru çıkışa ulaşmaya çalışınız. Yani verilen bilgilerin doğruluğunu, yanlışlığını inceleyerek bir çıkışa varacağız. Bakalım hangi çıkıştan çıkacağız arkadaşlar. Başlayalım şimdi burada. Bakın yazının icadından önce insanların tarihi Paleolitik ve Mezolitik dönemlerde geçim kaynağı tarımdır. Bakın buna doğru yazmış. Bu yanlış. Avcılık ve toplayıcılıktı. Burası zaten iptal olmuş oldu bu kol. Çünkü yanlış bir bilgi var. Yan tarafa bakalım. İnsanoğlu ilk kez Neolitik dönemde doğa üzerinde egemenlik kurmuştur. Bakın insanoğlu ilk kez Neolitik dönemde doğa üzerinde egemenlik kurmuştur. Aslına bakarsanız burada dikkat ederseniz zaten şey olarak baktığınız zaman ne demiş? Yanlış bir bilgi demiş. Devam edelim. Tarımsal üretimle birlikte yerleşik yaşam başlamıştır arkadaşlar. Evet, tarımsal üretimle birlikte yerleşik yaşamda başlamıştır. Bu da doğru bir bilgi. Nereye vardık? 5. çıkışa varmış olduk arkadaşlar. Yani doğru yanlış çıkışı takip ettiğimiz zaman hangi çıkışa varmış oluyoruz? Bakın 5. çıkışa varan 3. bölümümüzde devam ediyoruz şimdi. Aşağıdaki ifadelerde bakın boş bırakılan yerleri, bu noktaları kutu içindeki kavramlardan uygun olanlarla doldurunuz. Yani şuradaki kavramlarla. Birle başlıyorum. Nokta nokta döneminde insanlar avcılık ve toplayıcılıkla geçimlerini sağlamışlardır. Buna bakın eski taş devrinde değil mi arkadaşlar? Aslında paleolitik de diyebiliriz ama biz buraya hangisini yerleştirelim? Eski taş devri. Eski taş devri. İnsanlar ne yapmış? Avcılık ve toplayıcılıkla geçinmişlerdir. İkiye bakalım. Taş döneminde insanlar zamanla nokta nokta adı verilen doğal volkanik camdan bıçakla, bakın bıçak, iğne ve aletler yapmışlardır. Biz buna ne diyorduk arkadaşlar? Bu volkanik taşlara ne diyorduk? Obsidiyen diyorduk. Yani buradaki boşluğa getireceğimiz şey neymiş arkadaşlar? Hemen şuraya sığdıralım. Obsidiyen değil mi? Obsidiyen.
Taşları. Devam edelim şimdi 3'le. Türkiye'deki nokta nokta 2018'de UNESCO'nun hazırladığı Dünya Miras Listesi'ne alınmıştır. Neresiydi burası? Türkiye'de Dünya Miras Listesi'ne alınan tabii ki Urfa'daki neresi arkadaşlar? Göbekli Tepe. Hemen buraya da neyi ekleyelim? Küçükçe Göbekli Tepe. Göbekli Tepe. Hemen ekledik arkadaşlar. Geçelim 4'e. İngiliz arkeolog James Mellaart'ın 1958'de başlattığı nokta nokta kazılarıyla Anadolu'nun en eski şehir yerleşmesi diyor. Şehir yerleşmesi neydi bizde? Konya Çatalhöyük'tü. Hemen buraya ne yazıyoruz arkadaşlar? Nerede başlattığı kazılar? Bakın yazalım. Çatalhöyük'te başlattığı kazılar. Hemen 5 ile devam edelim. Konya Çatalhöyük'te bakın nokta nokta dönemi yaşanmıştır. Çatalhöyük hangi dönem arkadaşlar? Neolitik döneme aittir. Çatalhöyük. Hemen buraya ne yazalım? Neolitik yazalım arkadaşlar. Neolitik dönem. Neolitik dönem. Geçelim şimdi 6. Topraktan eşya yapılması nokta nokta döneminde başlamıştır. Yine aslında Neolitik dönem dediğimiz cilalı taş devrinde başlamıştır arkadaşlar. Biz buraya da ne ekleyelim? Karşısına yazayım. Orası küçük sığmayacak. Cilalı taş devri. Değil mi? Ha, cilalı yerine Neolitik de yazsak olur mu? Olur. Devam edelim 7. Nokta nokta adı verilen önceki örneklerinden daha küçük ok ucu, orak gibi alet ve silahlar yapılmıştır. Biz bunlara mikrolit diyoruz arkadaşlar. Bakın biz bunlara ne diyormuşuz? Hemen şuraya sığdıralım. Biz karşısına yazayım yine. Bunlara ne diyormuşuz? Mikrolit diyormuşuz. Mikrolit daha küçük değil mi? Araç gereçler yapılmış. 8'e bakalım. Çatalhöyük'te bir ön giriş ile gerisinde dikdörtgen bir salondan oluşan nokta nokta tipi evler yapılmıştır. Hangi evler bunlar arkadaşlar? Hatırlıyor musunuz? Bakın megaron tipi evlerdi değil mi? Bu evlere biz ne diyorduk? Megaron tipi evler diyorduk. Hemen buradan bulalım arkadaşlar. Buraya da ekleyelim. Bu evlere ne diyormuşuz? Şuraya sığdıralım yine. Megaron tipi evler. Megaron tipi evler. Geçtik 9'a. Yakın doğudaki ilk köy yerleşmesidir. Diyarbakır'daki neresiydi burası? Çayönü arkadaşlar. İlk köy yerleşmesi Anadolu'daki yakın doğudaki neresiymiş? Çayönü'ymüş. Lütfen buna da dikkat edelim. Devam edelim şimdi 10'a. Çayönü kazıları 1964 yılında Bakın Braidwood ve kim başlatmıştı bizden arkadaşlar? Halet Çamlıbel başkanlığında bir ekiple başlamıştır. Yani buraya yazacağımız şey ne arkadaşlar? Halet Çamlıbel. Halet Çamlıbel. Yukarıya doğru biraz kaydıracağım. Çamlıbel. Bakın arkadaşlar, önemli arkeologlarımızdan. Devam edelim 11 ile. Topraktan çanak ve çömlek yapılmasıyla birlikte ne sanatı başlar arkadaşlar? Değil mi? Seramik sanatı başlamıştır ki biz zaten özellikle konuşurken sizle anlatırken demiştim ki zaten seramik sanatı varsa da hemen şuraya bir tik atalım seramik sanatına. Ateş kesinlikle ne olmuştur demiştim? Kullanılmıştır. Buna da dikkat edelim. Seramik sanatı var. Topraktan çanak çömlek. 12'ye bakalım arkadaşlar. Göbekli Tepe kazıları 1995 yılında Klaus bakın Schmidt tarafından ne yapılmıştır? Başlatılmıştır. Ben şuraya sadece Klaus yazacağım. Devamı zaten kutucuğumuzda yazıyor arkadaşlar. Geçelim 13'e. Çanakkale'deki Truva'da nokta nokta dönemi yaşanmıştır. Truva'da hangi dönem yaşanmıştır? Tunç döneminden bahsediyor arkadaşlar. Truva Tunç dönemine bakın yaşayan bir yerdir. Devam edelim şimdi 14'te. Ateş nokta nokta döneminin sonlarında kontrol altına alınmıştır. Ateş hangi dönemin sonlarında kontrol altına alınmıştır? Paleolitik dönem değil mi arkadaşlar? Paleolitik dönemin karşısına yazacağım doğrusunu arkadaşlar. Paleolitik dönemde ateş kontrol altına alınmıştır. Geçelim 15'e. Döneminin nokta nokta döneminin sonlarında yazı bulunmuştur. Hangi devrin sonlarında yazı ortaya çıkmıştı? Değil mi? Demir devri, tarih öncesi devirlerin sonuncusuydu. Bakın arkadaşlar şuraya hemen küçücük ne yazalım? Demir yazalım. Demir döneminde ne bulunmuş? Bakın yazı bulunmuştur. Lütfen dikkat edin. 16'ya bakalım şimdi. Eski taş döneminde insanlar nokta nokta içinde küçük gruplar halinde yaşamışlardır. İnsanlar arkadaşlar mağaralarda yaşamışlardır değil mi? Yani Paleolitik ve Mezolitik döneminde nelerde yaşadılar? Mağara. Mağaralar nasıl barınaklardı? Doğal barınaklardı. Unutmayalım. 17'ye bakalım şimdi arkadaşlar. Diyarbakır Çayönü ve Malatya Caferhöyük yerleşmelerinde dünyanın en eski buğday türlerinden olan nokta nokta evcil buğday kalıntıları bulunmuştur. Biz buna ne buğdayı demiştik arkadaşlar? Emmer buğdayı demiştik değil mi? Anadolu'daki artık tarımın çok eski dönemlerde başladığını gösteren izlerden, kalıntılardan bir tanesiydi. Buraya ne yazıyoruz hemen? Emmer buğdayı yazıyoruz.
18'e bakalım arkadaşlar. Bakın değişimin çok az olduğu, bu nedenle insanoğlunun yaşadığı en uzun dönem nokta nokta dönemidir. Hangi dönemde en uzun dönem? Kabataş dönemiydi değil mi? En uzun dönem insanoğlunun yaşadığı hangi dönemdi? Hemen şuraya yazalım. Kabataş dönemi arkadaşlar. Geçelim 19'a. Romalıların Türeyiş efsanesindeki dişi kurt motifi. Türklerde Türeyiş göç ve hangi destanda vardı? Ergenekon destanlarındaki kurt motifine benziyordu. Buraya ne yazıyoruz o zaman? Ergenekon değil mi? Ergenekon, Köktürklere ait olan destan. Geçtik 20'ye. Taş insanoğlunun doğada kullandığı ilk maddesidir. Toprak ise değil mi? İkincisi de neydi arkadaşlar insanoğlunun kullandığı? Yine hemen şuraya sıkıştıralım. Neymiş ikinci olarak kullandığı? Toprak değil mi? Seramik sanatından da bahsetmiştik. Yani insanlar araç gereç yapımında sırasıyla ne kullanıyor? Taş, toprak, maden. Bir bölümü daha tamamlamış olduk sevgili arkadaşlarım. Gelin son etkinlik bölümümüzde bu bölümde devam edelim. Dördüncü etkinliğimiz. Aşağıdaki yazının icadından önceki dönemlerle ilgili altı çizili ifadeleri doğru, yanlış olarak belirtiniz. Yanlış kavramlarının doğrusunu karşısındaki kutucuklara yazınız diyor değil mi? Hemen karşısındaki kutucuklara yazınız. Birle başlayalım arkadaşlar. İnsanların tarih öncesi dönemlerden itibaren evrenin yaratılışını, hayatın başlangıcını merak etmesiyle ortaya çıkan anlatılara mit denir arkadaşlar. Değil mi? Bu doğru bir bilgi. Mitler ortaya çıkmıştır. Doğru yazıyoruz. Geçelim 2'ye. 2'ye okuyoruz. İnsan oğlunun yaşadığı en uzun dönem maden dönemidir. Bu kesinlikle yanlış. İnsan oğlunun yaşadığı en uzun dönem Paleolitik ya da işte Kabataş devri diyebiliriz arkadaşlar. 3'e bakalım. Fransa'daki Lascaux mağarası eski taş çağında insanların yaşadığı bir yerdir. Evet, doğru bir bilgi arkadaşlar. Hemen buraya doğru diyelim. 4'e bakalım. Neolitik dönemde tarımın başlamasıyla tüketici ekonomiye geçilmiştir. Kesinlikle yanlış. Evet, Neolitik dönemde tarım başlamış ama tüketici değil. Nasıl bir yaşam tarzı başlamıştır? Üretici ve yerleşik bir yaşam tarzı başlamıştır. 5'e bakalım. Tarih öncesi çağlar taş ve maden dönemi olmak üzere ikiye ayrılırlar. Doğru. Bunlar da kendi arasında Başka bölümlere ayrılıyordu. 6'ya bakalım sizinle. Ateş kalkolitik dönemde kontrol altına alınmıştır. Bu tabii ki yanlış arkadaşlar. Ateş Mezolitik dönemde, Orta Taş devrinde, yani yontma taş devrinde ne yapılmıştır? Kontrol altına alınmıştır. 7'ye geçtik birlikte. Tarih öncesi dönemde çok tanrılı inanç sistemi vardır. Evet, gerçekten de tarih öncesi dönemde genel olarak çok tanrılı bir inanç yapısı vardır. Tek tanrılı dinin geldiği tek medeniyet kimdi? İbraniler'de arkadaşlar. 8'e bakalım. Çatalhöyük kazıları dinler tarihinin yeniden yazılması ihtiyacını ortaya çıkarmıştır. Bu da yanlış. Bu Çatalhöyük değil. Ne olacak? Urfa'daki, Şanlıurfa'mızdaki Göbekli Tepe olacak arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Geçelim 9'a. Çayönü kazıları paleografya biliminin yardımıyla yapılmıştır. Olabilir mi hiç paleografya yazı? Bu da yanlış arkadaşlar. Hangi bilim olacak burası? Kazılar arkeoloji ne bilimiydi? Kazı bilimiydi. Hatta tarih öncesi dönemi aydınlatmakta en çok kullanılan bilimdi. Ona bakalım arkadaşlar. Çatalhöyük Çorum ili sınırları içerisindedir. Tabii ki yanlış. Çatalhöyük neredeydi arkadaşlar? Bakın Konya Çatalhöyük demiştim ben size, değil mi? Konya Çatalhöyük demiştik. 11. Çayönü ve Çatalhöyük yerleşmesinde emmer evcil buğdayı bulunmuştur. Doğru. Az önce yukarıdaki boşluklarda da yaptık bunu. 12'ye geçelim. Ateşin kontrol altına alınmasıyla taştan eşya yapımı başlamıştır. Bu yanlış arkadaşlar. Taştan değil, topraktan eşya yapımı başlayacak. Topraktan ve zaman içerisinde insanlar neyi de öğrenecek? Madenleri de işlemeyi öğrenecek. Bir daha söylüyorum. Taş, toprak, maden. Bir yerde topraktan çanak çömlek, seramik varsa kesinlikle ateş kullanılıyordur. Unutmayalım. 13'e geçtik arkadaşlar. Çayönü Konya ili sınırları içindedir. Tabii ki yanlış. Bakın Çayönü de neredeydi? Diyarbakır'daydı. Diyarbakır. Hadi bir daha bunu tekrar edelim sizinle. Diyarbakır Çayönü, Konya Çatalhöyük, değil mi arkadaşlar? Şanlıurfa Göbekli Tepe. Geçelim 14'e. Cilalı Taş döneminde obsidiyen adı verilen volkanik camdan araçlar yapılmıştır. Değil mi? Obsidiyen adı verilen tabii ki doğru. Daha sonra daha küçük aletler yapmışlardı. Onlara da mikrolit demiştik.
15'e bakalım. Avcı toplayıcı dönemde yerleşik yaşam yaşanmıştır. Bakın avcı ve toplayıcı dönemde kesinlikle yerleşik yaşam yaşanmamıştır. Nasıl bir yaşam yaşanmıştır? Göçebe. Toparlarsak bakın avcılık ve toplayıcılık varken tüketici ve göçebe bir yaşam biçimi varken Neolitik dönemde tarımın başlamasıyla üretici ve yerleşik hayat başlamıştır. Bir bölümü daha bitirdik. Yeniden hatırlatıyorum. Eğer fazla yanlışımız varsa, eksiğimiz varsa lütfen geri dönüp konularımıza tekrar bakalım.